Bahçelerdeki şah boyu uzun kendi şah boyu uzun kendi şah. İki gönül bir olsa, iki gönül bir olsa.
Aa, o nasıl söz öyle kızım? Biz bu pastayı sevgimizi kattık. Elbet kazanırız.
Ama ben çok heyecanlıyım.
Çok güzel kızım. Evet.
Ya ben seni çok seviyorum. Sen olmasan ben ne yapardım?
Ay evet, bu enerji güzel kızım. Aferin sana, bu enerji çok iyi. Olur olur. Geç kalma, olur mu lütfen?
Qui danse, Jean Petit qui danse, de son il danse, danse Jean Petit. Jean Petit qui danse, Jean Petit qui danse, de son il danse, de son il danse, de son pied, pied.
Leo'yum. Ben mi Arthur'um? Sen mi?
Sen Arthur'sun, ben Leo'yum dostum.
İşte ne? Tamam, tamam sizi dinliyorum. Yemeyeceğim ama Leo gelince yerim bak, söylüyorum ha.
Ya sen misin?
Tekrar biz sana hediye aldık da onları getirdik.
Ah, niye duydun mu? Hep bana hediye almışlar. Ay çok tatlısınız. Ay çok teşekkür ediyorum.
Evet evet. Tamam.
Bay Krom isterse her şeyi yapar. İnsanlar ona hayran bakar.
Tanımaz. Biz buraya Paris'ten geldik. Ve bu küçücük dükkanın da değerlendirilmesini ve gelişmesini istiyoruz.
Hoş geldin Bay Kral. Hoş geldin köylünün, kasabanın dostu Bay Kral. Çiftçi Bay Kral. Hoş geldin. Nerelerdeydin sen?
Dostum gel buraya.
Nerelerdeydin sen?